Bunlar. Bizler bu sanatı icra ederken bizden öncekiler yapan sanat ustaları da bu işe gönül veren.
Hoşça kalın. Kurum haberlerine hani abonemiz olduğu sürece bakıyoruz açıkçası.
Hacivat ne bağırıyorsun bakayım oradan? Yar bana bir eğlence. Kafana gelsin teflon tencere. Aman sevgili Karagöz'üm, ben seni gördüğüme memnun oldum. Ben de seni gördüğüme maymun oldum yahu. Kesinlikle kalabalık ortamlara girmiyorum. Ah sevgili Karagöz'üm.
Karagöz'üm, aman ne iyi ettin de geldin. Yahu seninle şöyle iki muhabbet etmeyi özledim yahu. Gel de gül cemalini göreyim dedim yahu.
Tabii ya tabii. Beni çok seviyorsun. Arada da şakalar yapıyorsun. <laughs> Ay.
Bulursunuz oyunumuzda. Efendim ben Deniz Hacı İvaz. Efendim benim kadim dostum, güzel arkadaşım Karagöz'üm gelse, iki lakırdı etse. Yahu bu adam da çok tuhaf yahu. Geldi eğlence dedi. Aa, ben gidiyorum dedi. İşim var dedi. Aa, bu adam ne yapmak istiyor acaba yahu? Çok
Geleneksel Türk Gölge Oyunu'nda 41 yıldır çalışıyorum ve bu konudaki yaptığım çalışmanın içerisinde tabii ki ananevi kültürümüz olan, halk kültürü olan sanatın içerisinde yer almak beni onurlandırıyor. Ama tabii ki bu işin bazı aşamaları vardır. Hayali olmak ve bunun gibi örnek olduğumuz çalışmalarda ne yaptığımızı anlatmak gerekir. O da deriden tasvirleri yapıyoruz. Geçmişteki ustaların yaptığı gibi. Yani deriden tasviri işliyoruz, onu boyuyoruz. Aynı zamanda eklemlerini yaptıktan sonra onları oynatmaya başlıyoruz.
Ki işin aşaması bu zanaat tarafıydı. Aynı zamanda bir de sanat tarafı var. O da perdeye yansıttığımız, oyunumuzu yaptığımız, kurguladığımız, kendi oyunlarımı ben kendim hazırlıyor ve yapıyorum. Tasvirlerimi de öyle ve onu da aynı şekilde perdemize de icra ediyoruz. Malum dünyayı saran bir pandemi, dolayısıyla bizim ülkemizde de aynı şekilde kurallara riayet edilmesiyle beraber baktığınız zaman biz de gelenekli sanatları yaşatabilmek, nefes aldırabilmek, insanlara ve toplumumuza gerçekten heyecan ve moral motivasyon yaratmak adına online olarak Karagöz'ümüzü oynatıyoruz. Dolayısıyla evlere tekrardan Karagöz'ümüz misafir olmuş oluyor. Yani online tabii ki kendi içerisinde nerelere ulaşıyor? Aynı zamanda baktığınız zaman okullarımızdan öğretmenlerimiz arıyor ve Türkiye'nin her tarafına çocuklarımıza, gençlerimize tekrardan eğitim, öğretim noktasında da olmuş olsa bu eğlence kültürümüz bir anlamda da Milli Eğitim bünyesindeki çocuklarımıza da ulaşmış oluyor. Yani okullarımız bir şekilde Karagöz'le de beslenmiş oluyor diye söyleyebilirim. Aynı zamanda tabii ki sosyal medya hesaplarında Gazi Osman Paşa Belediye'mizde de Karagöz oyunları devam edecek ve bu izlenimler de çok keyifli olacak, çok değişik oyunlarımız da olacak tabii ki. Sanatlarımız baktığınız zaman usta çırak ilişkisiyle ilerlemiş. Günümüzde de tabii ki bu sanatın yok olmaması anlamında ben her zaman bu işin biraz el verme noktasını daha çok hızlandıran bir yapıya sahibim. Hem ülke genelinde gittiğim yerlerde atölye çalışmaları yaparak, aynı zamanda dünyanın birçok yerinde de atölye çalışmaları yaparak öğrenmelerini, tanımalarını sağlamaya çalışıyorum gençlerimize ve çocuklarımıza tabii ki. Tabii yetiştirme deyince de akla usta çırak ilişkisi, usta da çırağını seçer. Ben de ilk kadın Karagöz sanatçısını hayali olarak Türkiye'mize yansıttığım gibi aynı zamanda dünyada da tanınmasına fırsat verdik. Dolayısıyla bu sanatlar el birliğiyle varlığını hissettirmiş olacaktır diye düşünüyorum.
Geleneksel Türk gölge oyunuyla çok küçük yaşlarda tanıştım. Çünkü ustamın yeğeni olmam sebebiyle en yakın iki arkadaşım Karagöz ve Hacivat oldu ustam Suat Veral sayesinde. Tabii çocukken onlarla birlikte büyüdüm diyebilirim. Tabii işin mutfak kısmını da görmüş ve izlemiş oldum. Daha sonra eğitim sürecim tamamlandıktan sonra da ustam beni Türkiye'nin ilk kadın Karagöz sanatçısı olarak yetiştirmeye ve 14 yıl önce de profesyonel olarak eğitim vermeye başladı. Tabii ki bir hayali zaten hem tasvirini hem de oyununu oynatan bir sanatçıdır. Dolayısıyla ben de hem tasvirlerimi hem de gölge oyunumu icra ediyorum. Hem yazıyorum, hem oynatıyorum, hem de tasvirimi yapmış oluyorum. Zaten yıllardır aslında merak edilen bir soruydu. Teknolojik bir çağda Karagöz nasıl buna ayak uyduracak diye. Dolayısıyla biz aslında her seferinde bunu anlatıyorduk. Karagöz yüzyıllardan beridir günümüze gelen bir sanat.
Ve önüne çıkan herhangi ne varsa onları aşarak günümüze geldi. Yani hiçbir zaman yok olmadı, hep var oldu. Dolayısıyla bugün pandemi döneminde de evet herkes evinde daha interaktif bir ortam oldu. Herkes internet ortamında artık her şeyi izliyor. Dolayısıyla Karagöz de online olarak hem evlere hem okullara ve tüm izleyicisine oradan sosyal medyadan kendini izletmeye devam ediyor. Geçmişten bugüne gelen bütün ustalar, bütün hayaliler erkek sanatçılardan oluşmakta. Tabii artık bu dönemde, bu yüzyılda kadınların her alanda ve her branşta yer aldığı gibi geleneksel Türk gölge oyunu sanatında da yer alması gerekiyordu.
Hay ha. Sanmayın beyaz bezdir perdemiz. Yahu, yar bana bir eğlence. Hanım şöyle bir kalkıp gideyim bir bakayım. Arsıza ibrettir perdemiz. Birazdan başlıyor oyunumuz. Karagöz ile Hacivat'ı alkışlatır perdemiz.